Vatandaşlara Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soracağız.
Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Efendim, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Neden Kılıçdaroğlu?
Soyadını öyle koymuşlar. Kılıçdaroğlu.
Neden tercihiniz Kılıçdaroğlu?
Tercihini mi? Tercihini nasıl istemem ya? yirmi senedir benim çektiğimi ben bilirim.
Kılıçdaroğlu.
Adayım da Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan. Reis.
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Kemal Kılıçdaroğlu abi.
Oy kullanmıyorum abi. Deme karşıyız biz de abi.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ben bir Kürdüm. Bahçelen vereyim, desteğim vereyim. Sen olsan kime verirsin?
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki de Kılıçdaroğlu. Ne olabilir ki?
Ben de Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Baba abi, Tayyip Baba. Recep Tayyip Erdoğan. Alternatif olana kadar yola devam.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Rick Grimes.
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Tek bir tane reis var, başka yok.
Millet İttifakı.
Millet Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Ya reis yanındaki adamları seçemediği için yıllardır destekledik ama bu dönem reisi desteklemeyeceğim.
Daha önce desteklediniz mi?
Daha önce destekledik. Reisti ama bu babadan oğula milletvekilliği. Bakanlara bakıyorsun çapsız. Onun için bu, bu seçimde reise oy vermeyeceğim. Meral Akşener olsaydı ona verecektim.
Benim bu memlekette Cumhurbaşkanı adayım yok artık.
Tayyip'i asla onayla. Evet. Sakın Tayyip'e oy vermeyin arkadaşlar. Oyumuz C H P'ye.
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu, başka var mı?
Vallahi Cumhur İttifakı'ndayız inşallah.
Erdoğan diyorsun.
Evet. Bak yayınlayacaksınız, tamam mı?
Tabii ki yayın.
Kılıçdaroğlu.
İnce.
Muharrem İnce. Neden İnce?
Hangisi doğru ki? En mantıklısı o.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Daha önce oy kullandınız mı Kılıçdaroğlu?
Yok, kullanmadım. Ben M H P'liydim. Bıraktım. İYİ Parti'deyim şu anda.
Tayyip Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kemal Bay Bay Kemal diyor ya. O kendisi Bay Bay.
Tayyip Erdoğan. Erdoğan yavrum.
Ki Tayyip Erdoğan.
Siz?
Tabii ki de Erdoğan.
Teşekkürler.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
C H P. Kılıçdaroğlu.
Evet.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu kim olacak?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
İşte abi. Değişim olsun artık ya. Tayyip, Tayyip, Tayyip. Yeter artık. Bıktık ya.
Benim Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu abi.
Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Bak şu anda alternatifi yok.
Tayyip Erdoğan.
Siz efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz.
Kemal Kılıçdaroğlu geliyor, gelmekte olan. Değişecek, bu düzen bitecek.
Tayyip Erdoğan tabii.
Neden Erdoğan?
Neden değil ki?
Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz biz. Kesinlikle.
Başbakan, Cumhurbaşkanım.
Kim?
Cumhurbaşkanım kim?
Kime oy vereceğiz?
Seçimlerde kim?
Seçimler kim? Recep Tayyip Erdoğan.
Size, sizlere de soralım.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Artık yeni yeni düzen istiyoruz, yeni düzen.
Gençler yeni düzen mi?
Aynen öyle. Yeter Artık ya.
Teşekkür ederiz.
Çıkın şu sığ düşüncelerinizden.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Tayyip Erdoğan.
Bir anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınızı soruyoruz.
Hemen söyleme.